Kurşun asker sormaz ki. Nasıldı Cenk'ciğim, böyle bir şarkımız yok mu?
Gittin yine en dipten.
Gittin yine Enderun'dan.
Endurun.
Sevgili izleyiciler, hepinize merhabalar. Gördüğünüz gibi son derece önemli bir ürün tanıtımıyla karşınızdayız. İşte Covid adı verilen virüse karşı kesin ve net bir koruyucu, bir virus guard ya da viral guard da diyebiliriz. Sevgili müebbet muhabbet maskeleri. İşte Cenk amcanız bakınız edepten dolayı ne kadar da <laughs> mahzun ve mahcup duruyor. Biraz daha mahcup olur musun Cenk'ciğim?
Artık işte bu kadar eğilip bükülmemiştim ha.
<laughs> Evet. Peki bu
Ama önemli, maskelerimiz önemli. Tanesi 50 lira. Neden açıklayacağız.
pestel şapkanı niye taktın? Onun da mı koruyucu şeysi var?
Onun da koruyucu şeysi var.
Önleyici örgüsü, örgü.
Kafadan geçmeye çalışan. Mesela şöyle bir örnek gösterelim hemen.
Zaten insan bunu takmak istemez. Rezalet bir şey.
Şimdi takıyoruz. Evet, Covid çok rahat buradan geçebilir.
<laughs> Bu arada yanlış takım sevgili izleyiciler. Gördüğünüz gibi Cenk amcanız gıdısından korunuyor. Ama şimdi oldu. Evet, işte korsal.
Ve şöyle şöyle yaparsanız tamamen korunmuş olur.
Görebiliyor musun? Bu kaç?
Hangisi?
Bu.
3.
<laughs> Evet, tamam, görüyoruz. <laughs> Evet, sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi burada balya balya müebbet muhabbet maskelerinden mevcut. Bunların hepsini tek tek satacağız. Yani 100 tane olsa 50 liradan 5000 gaymeyi cebelle ziyahınziye.
Evet, inanılmaz bir ticari fikir oldu bu.
Bu sevgili maskelerimiz özel kapsülleri içerisinde, yani sizden önce kimse, yani bunu alan dostumuzdan önce kimse el sürmemiş, el değmeden hazırlanmıştır sevgili izleyiciler.
Evet. Şimdi bunları satacağımız için ben bunu kenara koyayım. Bir tane açalım. Ne kadar az, çünkü maliyet hesabı olarak.
Ama yok, takacağız, ikimiz de takmak zorundayız.
Öyle mi?
Tabii yani bu bir tanıtım, o yüzden burada harcayabilirsin.
O zaman azıcık takarız. Sonra geri böyle poşetleriz bunu.
Onları az kullanılmış diye 30'a satarız. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi poşetleri sevgili izleyiciler tek kullanımlık bir açılım sergiliyor.
Evet. Ve bakın tamamen naylon. Kesinlikle virüs geçirmeyen bir naylon. Çok kaliteli.
Çok güzel paketlenmiş, çok kaliteli. Açtıktan sonra tekrar yapışıyor mu? Evet, yapışıyor.
Evet. Ve de bir başka artısı da şu, naylonları şeffaf yaptık ki içinde maske var mı yok mu şey yapın.
Bakınız.
Çünkü bunu siyah renkte yapsak içinde maske olup olmadığını anlamayacaksınız ama gördüğünüz anda içinde maske olduğu garanti.
Evet. Sonra alıyorsunuz, eve gidiyorsunuz, bir açıyorsunuz, içinde maske yok, dolandırıldım. Sonra ara ki bul o satıcıyı. Bir daha hayatta bulamazsın.
Çok sık rastlanıyor bu aralar.
Ben maskeden önce içerisindeki plastik cisimi çıkartıyorum sevgili izleyiciler. Bu cisim bir tür aparat. Ne aparatı bu canım Cenk'im benim?
Bu aparat aynı zamanda The Protector adını verdiğimiz sevgili maskemizin logosu da olabilir. Bakın şöyle, şurada iki gözü var. Bu burnu. Bunlar da kesici şeyleri falan gibi.
Bunlar yenmiş maskenin kılçıkları <laughs> sevgili izleyiciler.
Maske kılçığı.
<laughs> Tabii bu bir latife değil mi Cenk'ciğim?
<laughs> Yo, gerçek değil miydi? Aslında bak şunlara da şuralarına yapışkan sürsek, şöyle yapıp uyurken, gece uyurken hani burun şeyden açık tutup horlamayı önler falan diye de aslında bir 55-60 lira yapabilirmişiz.
Hı. Aa evet, sinüslerim. Neyse şimdilik yani isteyenler şuradan kesip o şekilde de kullanabilirler. Bu sevgili dostlar, şuradaki şeyler ayar çentikleri, kademe kademe 4 kademedir.
Evet.
1, 2, 3 ve 4. kademe.
Buradan yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye saymayın. Çünkü bunlar arkada <laughs> birleşecekler. Small, medium, large, very large.
X large.
Bu koca kafalılar için bu kısım.
Evet ve en küçüğü de minimal dima ya da tıfilize birlik dediğimiz dostlarımız için. Buradan istediğiniz kademeye şu şeyleri takarak, saplarını takarak şey yapabilirsiniz.
Evet.
Böylelikle kulaklarınız tahriş ve ona bağlı sistemlere gark olmaz sevgili izleyiciler.
Eğer şu kısımlar döndürdükten sonra buralar da yetmiyorsa, ki bu arada burası X large aslında, şuralardan falan destek almanız gerekiyorsa ilginç bir yapınız var demektir. Bize bir fotoğrafınızı gönderebilirsiniz.
Ya da bunlardan iki tanesini birbirine birleştirip yani dev dostlarımız da kullanabilirler <laughs> belki.
Delve.
Şimdi maskemizi çıkartıyorum Cenk'ciğim müsaadenle.
Burada çıkartılmışı var istersen.
Evet. Önce isterseniz maskemizin ön tarafına bakalım. Ön tarafında kendisinin bir geçirgenliğini geçirmez bir dostumuz olduğunu anlatıcı duvarsal bir görünüm sezinliyoruz sevgili izleyiciler. Asla geçit vermeyen bir sağlam duvar görünümü var.
Evet, bunun bir tıbbi tuğla olduğunu sizlere gösteriyor.
Tıp tuğlası.
Tıbb tuğlası. Şuradan baktığınız zaman zaten bu arkadaşımızın bildiğiniz böyle fışır fışır eden bir kağıt değil, kumaş ve kevlar karışımı inanılmaz bir maddeden yapıldığını görebiliyorsunuz.
<laughs> İnanılmaz bir madde. Bu arada sevgili izleyiciler, akordiyal yapısı da gördüğünüz gibi bakınız tekrar eski haline alabiliyor şu şekilde açıldıktan sonra. Bu yapı sayesinde yüzü armudi olandan daha değirmi çehre dediğimiz yuvarlak çehreleri dostlarımıza kadar herkes takabiliyor. Yüzünüzün uzunluğu kadar açabiliyorsunuz sevgili izleyiciler. <laughs> Gerçekten çok akordeon beyinli bir insansın. Eğer şu aparatı kullanmayan, siz de benim gibi bunu kullanmayan dostlarımızdansanız bir kulağınıza şöyle taktıktan sonra hemen çevirmeniz durumunda bakınız diğer kulağınıza çok rahat geçiyor. Çünkü tam kulaklarınıza göre yapılmıştır.
<laughs> Bunlar yaklaşık 7000-8000 kişinin kulak çapları ölçülerek varılmış sonuçlardır. Normalde bunlar daha kısa olurlar ve kulağınızı acıtırlar.
Bunlar ise asla kulağınızı acıtmazlar. Zaten bu alelade bir ip değil. Kulak acıtmayan son derece inanılmaz bir malzemeden yapılmış lastiksi bir dokudur.
Evet ve organiktir.
Üzerinde sevgili izleyiciler Müebbet Muhabbet yazısını görebilirsiniz. Bu yazıyı gören bir virüsün zaten o bünyeye ulaşması mümkün değildir. Asıl koruyucu logo budur diye düşünüyoruz.
Evet ve bu logonun içerisi öyle bir şekilde dizayn edilip boyandı ki sadece koronadır falandır değil, kızamık, kaba kulak, tifüs, kolera, veba,
Ülsere bile birebir sevgili izleyiciler.
ülser, reflü, mide yanması gibi birçok virütel ya da bakteriyel olguya karşı koymaktadır.
Ayrıca tabii sevgili izleyiciler her şeyi tutmuyor dışarıda, bazı şeyleri geçiriyor. Mesela canınız limon istedi. Burada diye emiklemek suretiyle limonun asıl almanız gereken vitaminsi özünü maskenin üzerinden alabiliyorsunuz sevgili izleyiciler.
Evet. Yani içindeki sensör sayesinde canımız ne isterse ona yeşil ışık yakıyor.
Özütü.
Canımızın istemediği bir şeye kırmızı ışık mı yakıyor?
Aynen öyle.
Yani zihinle yönetilen bu Elon Musk'ın bulmaya çalıştığı şeyi biz aylar önce bulmuşuz.
Burunsal kısmımıza gelen, şu burunsallık dediğimiz atlarda bu kısma gelen yerde bir metal yapı var sevgili izleyiciler. Bu metal yapı metal hafızası dediğimiz şekilde şu şekilde bakınız burnunuzun şeklini alır. Diyelim ki böyle kıvırdınız, sonra maskeyle işiniz bitti, çıkardınız, fısfısladınız, cebinize koyacaksınız. Tekrar eski haline alıyor. Hafızasal bir dostumuzdur kendisi.
Ayrıca yine MacGyver usulü hemen şuradan bakın kullanmadığınız zaman maskenizi buraya da takabilirsiniz. Hiçbir şekilde rahatsızlık vermiyor.
Ama kullanmadığımız zaman olmayacaktır diye düşünüyorum. Yani böyle bir maskeyi takan bir daha çıkarmak istemiyor sevgili izleyiciler. İnanır mısınız?
Alışkanlık yapıyor gerçekten de.
Evet. <laughs> Maskeyi çıkarmamak için 3 gün yemek yemeyen, su içmeyen dostlarımız tanıyoruz.
Evet.
Sen de tanıyor musun Cenk'ciğim?
Tanıyorum, bizim Kamil, Remzi var bizim şeyde aşağıda.
Onlar zaten normal de hani başka dostlarımız yok mu anlamında soruyorum.
Şimdi bunun içerisinde bir tane de tel olgusu var. Bu teli şuradan pıt diye çekip diyelim ki laylon torba içerisinde bazı bayatlayabilecek nesneler yediniz. Örnek pinsquid. Bunun hemen o teli çıkartıp laylon şeyi döndürdükten sonra kraker.
Bir örnek daha alabilir miyim? Ha, çok teşekkür ederim. Alabildim.
Sıkıca onu dolayarak o şeyin de hava almasını önleyebilirsiniz ama o zaman telsiz bir maskeniz olmuş olur. Telsiz maske daha iyidir. Tel mi kaldı? 2020 senesinde izleyenleri duyarga gibi oluyorum.
<laughs> Bu arada gerçekten bu arkadaki aparatla takmak çok zormuş ve saçmaymış sevgili izleyiciler. O yüzden siz siz olun, kulağınızdan ödün <laughs> vermeyin.
Evet. Aynı zamanda geniş, yani normal maskelerden çok daha büyük ve geniş olduğu için şu şekilde hadi ben yatıyorum diyerek bir kovboy uykusuna da.
<laughs> Gerçekten çok geniş, yani içeride nefes almak çok rahat, çok ferah. Gayet yani insan hiç maske takmış gibi hissetmiyor. Ben yıllarca burada kalabilirim sevgili izleyiciler.
Evet, yani insan maske takmış gibi hissetmiyor. Sanki çok sıcak bir havada havuza girmiş gibi hissediyor.
Öyle bir serinletici duruşu var.
Evet. Başka özelliği var mı? Yani çok fazla özelliği var da hangisini anlattık, hangisini unuttuk? İnşallah fazla unutmamışızdır Cenk'ciğim.
Fazla unutmamışızdır. Şu şekilde biliyorsunuz ip oyunu denen bir şey vardır. Şu şekilde al bakalım. Hop, bakın tahterevalli yaptı.
Şöyle çevirip vermem lazım.
Çok güzel.
<laughs>
Şöyle aldığım zaman da.
Evet, harika bir alım sergiledin. Evet, yani tabii bu viral üzerinde virüslerin toplandığı maskenizde bu şekilde oyun oynayarak virüsü herkese yayabilirsiniz <laughs> sevgili izleyiciler. Peki Cenk'ciğim,
Ama şimdi virüs buna değdiği zaman ölmüyor mu?
ölüyor tabii virüs değdiği zaman. Ayrıca bu arada en önemli özelliğini unuttuk. Yıkanabilir maske sevgili izleyiciler bunlar. Yani maskenizi çıkartıp şöyle koyuyorsunuz. Şuraya da bir tas su koyuyorsunuz. O kendisi yıkanır bir süre sonra. Hemen girer bir bakmışsınız içeride şey yapıyor. Çırpınıyor değil mi Cenk'ciğim? Bakın Cenk amcanız da maske ağzını açtırmayacak bir etki yaptı. Neden? Çünkü kendisi virüse karşı çok duyarlı bir insan olduğu için maske bunu tespit etti ve ağzını açmasını engelledi.
Evet. Virüse karşı çok duyarlı olmak demek, virüsü gördüğü anda hüngür hüngür ağlamaya başlamak demek değil mi?
O virüse karşı çok duygusal olmak demektir Cenk'ciğim.
Virüse karşı duygu beslemek. Evet, gördüğünüz gibi The Protector adını taşıyan bu maskemiz şu an kullanıma hazır. Biz aylardır, yıllardır, hatta 8 yaşından beri kullanıyoruz Erdem amcanızla.
Virus Guard değil miydi bunun adı? Evet, yani biz bu maskeleri kullanmak için sevgili Covid-19 virüsünün çıkmasını beklemedik. Çok daha öncesinden kullanıyorduk. Covid-19 çıkıp maske yayılınca biz de dedik iyi 3-5 tane daha yaptıralım da millet sebeplensin. <laughs> Bilmem konuşmam yakışık aldı mı Cenk?
Çok yakışık aldı. Bütün oylar sana gelecek bir sonraki belediye ve muhtarlık seçimlerinde.
Çok teşekkür ederim Muhtar emmi.
Ücret olarak da tanesi 50 ama şu an dolar ve onsta olan hareketlerden dolayı 70 lira oldu arkadaşlar.
Zam mı geldi? Aa, keşke program başladığında hemen alsaydınız, sipariş verseydiniz sevgili izleyiciler.
Evet. Şu an 25 saniyelik alım süreniz başladı. Çünkü etkilenmeden etkilenmeyin diye 25 saniye bitince maalesef işleme tekrar başlamanız gerekecek ama şimdilik bence 70 lira da gayet güzel bir fiyat.
Yorumlara o maskeden ben de istiyorum şeklinde yazanlara gönderir miyiz maskelerden Cenk'ciğim?
Hayır.
Asla göndermeyiz. Peki nasıl alabilirler?
Biraz zor.
Yani ne kadar para verirseniz verin bunu size ulaştırmak zor. Şimdi biz göndermeyiz. Hayatta o işlerle uğraşmayız. Size gelip alacağınız bir adres veremeyiz.
Evet.
Dolayısıyla bunlar elimizde kaldı sevgili izleyiciler.
O yüzden iyisi mi olayı biraz daha masalsı bir hale getirelim. İngiltere'ye gidip bu İngiltere kraliçesinin orada kraliyet ailesinden bir prensesi alıp bize getiren dostumuza istediği kadar maske hazır.
Evet, peki o prensesle de evlenecek mi kendisi? Onu <laughs> kraliçeden <laughs> kurtardığı için.
O niye evlensin? Biz ne bileyim işte sonra onun getirdiği kişinin saçlarını uzatıp dev bir kuleye koyarız.
Dev kraliçeden kurtarıyor.
Oradan saçlarını sarkıtır filan.
<laughs> Bu Meghan Markle mıydı neydi? Onu mu getirecekler? O prenses değil gerçi, o gelin.
Meghan Markle mı?
Neydi? Ne Markle'lı bir şey? Markle değil miydi? Yeni evlenen.
Markle Almanya'da değil mi o Merkel?
<laughs> O zaman başka bir şey. Ben uyduruyor da olabilirim.
Kim Jong-un'u da getirebilirsiniz.
<laughs> Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.